Birilerinin canını sıksa da, birilerinin huzurunu kaçırsa da ya da kapatılsın diye çağrılar yapılsa da Türk Tabipleri Birliği gibi bu ülkemizin yüz akı bir kurumumuz var. Bilim insanlarının oluşturduğu Türkiye'deki hekimlerin şemsiye örgütü de diyebileceğimiz meslek örgütü dönemsel çalışmalar yapıyor. Bir yandan cephede savaşırken bir yandan da dönemsel hazırladıkları raporla koronavirüsle mücadelede nerede durduğumuza, neler yapılması gerektiğine ve sahadan toplanan bilgilerin derlendiği son derece kapsamlı raporlarla kamuoyunu bilgilendiriyor. İşte Türk Tabipleri Birliği bugün yine aynı şeyi yaptı ve öğle saatlerinde Profesör Doktor Sinan Adıyaman'ın başkanlığındaki ekiple Profesör Doktor Kayıhan Pala, Profesör Doktor Özlem Azap ve Doçent Doktor Cavit Işık Yavuz'la birlikte bu raporu kamuoyu ile paylaştı. Şimdi Sinan Hoca, Sayın Sinan Adıyaman internet bağlantısıyla karşımızda bu raporu konuşacağız. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Zafer Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bugünkü raporunuzun e, tamamını neredeyse okudum. Son derece kapsamlı, çok e, bilgi dolu makaleler var. Şimdi raporun giriş bölümünde şöyle bir ifade dikkatimizi çekti. Diyorsunuz ki hastanecilik faaliyetine önem verildi. Halbuki birinci basamak sağlık hizmeti ihmal edildi. Oysa ki pandemi benzeri mücadelelerde ya da pandemiyle mücadele gibi mücadelelerde birinci basamak, yani işte o aile hekimliği vesaire basamaktan başlayarak bir mücadeleye önem verilmeliydi. Bunu biraz açar mısınız?
E, tabii ki e, biz bakın e, on bir Mart'ta ilk teşhis edilen hasta açıklandı biliyorsunuz. Biz o zamandan beri, hatta onun öncesinden beri şunu söylüyoruz. E, sahada kazanılır. Yani pandemilerle mücadele hastanelerde, yani tedavi edici kurumlarda olmaz. Birinci basamakta olur, yani sahada olur. Bunun için de epidemiyoloji biliminden mutlaka faydalanmak gerekiyor. E, bu işin e, ilmini yapanlar halk sağlıkçılar ve özellikle de epidemiyologlardır. Epidemiyologlara şeffaf verileri verirsiniz. E, onlar o verileri alırlar. O verilere göre bir takım e, simülasyonda bulunurlar, öngörülerde bulunurlar ve bu konuda işte filyasyon nereye yapılacak ya da e, bir takım kapatmalar yapılacaksa nerede yapılacak, ne tür tedbirler alınacak, e, bunlara karar verirler. Tabii ki bunları da il hıfzıssıhha kurullarıyla ya da il, il pandemi kurullarının içinde yer alarak yaparlar. E, maalesef e, uzun zaman E, Türkiye'de maalesef e, şeyde kabul edildi bu hastalar. Hastanelerde kabul edildi. E, açıkçası ilk başta da çok ciddi hastanelere gelen hastaların e, sayılarının daha az olması gerekiyor. E, burada e, yoğun bakım yatakları, e, pandemi yatakları, pandemi klinikleri, pandemi servislerinin yataklarının hızlı bir şekilde dolmasını engellemek gerekiyordu ki e, stratejimiz bu yönde olmalıydı ama maalesef bu başarıya ulaşmadı. Dolayısıyla e, Birinci basamakta işleri yolunda gitmediği için, sahada yolları yolunda gitmediği için şu anda da e, hastanelerde, acil servislerde, pandemi servislerinde ileri derecede bir yığılma var.
Şimdi hocam bu raporda, e, raporun bir bölümünde de e, SWOT analizi e, başlıklı bir takım bilgiler var. Yani İngilizce'deki Strength, Weakness, Opportunity, Threats, yani güçlü olduğumuz noktalar, zayıf olduğumuz noktalar, imkanlar ve tehditler başlıklı bir bölüm var. O bölümde de pandemi sürecinde yapılanlar, yapılmayanlar, yani ülkemizin bu anlamdaki başarıları ve başarısızlıklarının bir analizi yapılıyor. Biraz da o bölüme girelim isterseniz.
Yani e, şöyle, e, tek başarı var. E, başka ciddi bir avantajımız yok esasında.
Yani hekimiyle, hemşiresiyle, hasta bakıcısıyla bütün sağlık ordusunu kastediyor.
Ama teknisyeniyle, temizlikçisiyle, ambulans şoförüyle, e, diş hekimiyle, eczacısıyla bir bütündür. Biz bunları hepimiz bir takım olarak değerlendiriyoruz. Sağlık çalışanlarını, sağlık emekçilerini. Bir bütün, bu, bu hakikaten çok iyi mücadele etti ve birinci birinci dalganın e, birinci e, şeyini, e, pikini hemen aşağı doğru indirmeye başladı. Bir hani bir iki Haziran'a kadar biliyorsunuz altı yüzlü vakalara indi. Buradaki başarı gerçekten sağlık sistemi değil ama bu sistem içinde, bu sistem karmaşası içinde cansiperhane çalışan e, sağlık emekçilerinde. Ama e, dezavantajlı olduğumuz çok şey var. E, bir, bir kere e, birinci basamağın tamamen e, aile hekimliği, akraba durumuna geliyordu. Dolayısıyla duruma tamamen hakimdi. Ama şu anda duruma hakim değiliz. Dolayısıyla bu sıkıntılı bir durum. Sistem yani çok sıkıntılı. Ama yeniden e, avantajlı bir şey olursa dünya çapında, e, dünyada ciddi bir problem biliyorsunuz bu. Gitgide de artıyor e, hasta sayısı ve yaşamını yitiren e, insan sayısı. Dolayısıyla bu mücadeleyle beraber dünyada, Türkiye'de de bununla beraber bir mücadele ediyor. Bildiğiniz gibi e, aşı çalışmaları devam ediyor. Yurt dışından yapılan bir takım aşılar Türkiye'de denenmeye başlandı. Biliyoruz ki Türkiye'de sekiz tane aşı çalışması var. E, bunlardan da hayvan deneyleri yapıldı. Yakında da üçüncü faz çalışmalara devam edilecek.
Şimdi Sinan Hocam, öğlenki basın toplantısını izlerken bir de raporu okurken benim en çok ilgimi çeken bölümlerden birisi de Osman Elbek Hoca galiba bu konuda çok ayrıntılı sunumlar yaptı. Raporunuzda bir de bu pandemi sürecinde işte pandeminin yayılması ile ilgili olarak toplumsal eşitsizliğin yansımasına dair bir takım figürler, bir takım istatistiklerle paylaştı. Mesela bölgelere göre işte bulaş hızı ya da virüsün yayılması ile ilgili olarak İstanbul'dan işte Fikirtepe ile sahildeki biraz daha varlıklı semtler, başka semtler arasında işte Bakırköy, Bahçeli Evler gibi ayrımlara da dikkat çekti. Burayı da biraz anlatır mısınız bize?
E, şimdi e, bu hani e, H E S dediğimiz he, hayat eve sığar haritaları var ya, hani böyle kırmızı oluyor çok yoğun olan bölümler. Ona baktığınız zaman illerde daha çok orta ve orta alt e, gelir seviyesindeki e, insanların yaşadığı bölgelerin daha kırmızı olduğu görülüyor. Zaten biz şunu söyledik. Yani covid on dokuz pandemisi e, insani, tıbbi, ekolojik, ekonomik, sosyal ve siyasal bir sorundur. Yani e, sınıfsal bir e, sınıfsal bir özelliği var bu covid on dokuz pandemisinin. Dolayısıyla o bölgelerde e, daha fazla görülüyor. Yine değerlendirecek olursak şu anda e, Orta Anadolu'da ama esas Güneydoğu Anadolu'da e, gerçekten e, bölgede gerçekten bu e, pandemi e, pik yapmış durumda. E, zaten sosyal olarak sağlık göstergeleri pandemi öncesinde de e, kötü olan e, Güneydoğu Anadolu bölgesinde pandemi tabii ki dolayısıyla daha ağır e, sonuçlara yol açmakta.
Bir de bu sürecin en başından beri sürekli olarak sizlerle yaptığımız yayınlarda da vurguladığınız gibi, sizin basın toplantılarında ve basın açıklamalarında vurguladığınız gibi bu süreçte en çok şikayetçi olduğunuz konu güven meselesi. Yani e, krizi yönetme ve yönlendirme, bu mücadelenin aslında e, başını çekme durumunda olan devletin güven telkin etmemesi. Hem veri paylaşımı ile ilgili olarak hem de alınan önlemlerle ilgili olarak hem siz sağlık çalışanlarına hem de toplumun geneline bir güven eksikliği oluşması. Bugün de bu raporunuzda bu konuya da özel yer ayırdınız sanıyorum.
Tabii e, başından beri söylediğimiz tek şey var. Verilerin şeffaf olarak açıklanması. Şeffaf olarak açıklanacak ki e, hem insanlar neyin nerede olduğunu anlayacaklar, ne kadar vaka olduğunu anlayacaklar, ona göre kendi tedbirlerini alacaklar. Hem de bağımsız bilim insanları e, bunlardan, bu verilerden bir takım sonuçlar çıkartıp virüsün Türkiye'deki yükü hakkında bir bilgi sahibi olacaklar. E, bunu böyle özetleyebiliriz ama başından beri il il hiçbir zaman ne kadar hasta var, her ilde kaç kişi hayatı yaşamını kaybetti, yaş oranları nedir, cinsiyet oranları nedir, ek hastalıklar nelerdir yaşamını kaybedenlerde ya da yeni vaka tanı, yani yeni tanı alan hastalarda, bunların hiçbiri belli değil. Sadece bölgeler olarak veriliyor ki o bölgelerde karışık bir şekilde e, devam ediyor. İşte Güneydoğu Anadolu, Doğu Marmara oluyor, Orta Anadolu oluyor, İç Ege gibi bölgeler oluyor. Burada da il il bir takım açıklamalar olmadığı için sem sem e, e, şeffaf veri paylaşımı olmadığı için insanlarda bir güvensizlik oluyor. Bakın Türkiye'de şu anda e, Toplumun yüzde elli dokuzu Sağlık Bakanlığı'nın verilerini e, gerçekçi bulmuyor. E, eski başlangıçta böyle değildi ama biz başından beri e, verilerin şeffaf paylaşılması gerektiğini, e, açık olunması gerektiğini söyledik. Çünkü biz burada pandemide açıkçası e, eleştirmekten çok eksikleri görüp e, uyarmak ve çözüm önerileri getirmek için bakana yardımcı olmak istediğimizi söyledik esasında. Yani sadece hekimler değil, e, sağlık çalışanları değil, babalarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz ölüyor. Daha e, çok olduğunu bildiğimiz ama resmi olarak açıklanan rakamlar gerçekten e, insanlara artık gerçekçi gelmiyor. A, valilerin bir tak, bazı valilerin yaptığı açıklamalar, bazı belediye başkanlarının yaptığı açıklamalar, özellikle de en son Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarının yaptığı açıklamalar gerçekten e, bu rakamların e, çok da gerçeği yansıtmadığını e, açığa çıkartıyor. Şimdi salgın sürecinin bilimsel yöntem, şeffaf veri ve ilgili tüm kesimlerin katılımı ile etkin ve koordineli bir şekilde e, e, yönetilmesini istediğimizi hep söyledik. Covid on dokuz salgın sürecinin bugüne kadarki yönetiliş biçimi gerçekten yetersiz ve kaygı verici. Yani ülkeyi yöneten e, bakanlık ve e, ülkeye yetkili kişiler ve kurumlar salgının tedbirleri, salgın bütçesi, salgın koordinasyonu, salgın planlaması konusunda acil, kapsayıcı ve inandırıcı bir program açıklamak zorunda şu anda. Böyle bir program görmüyoruz. Bu akşam da öyle bir...
Evet, şimdi hocam e, bu süreçte Sağlık Bakanlığı bünyesinde bir bilim kurulu oluşturuldu. İşte geniş kapsamlı bilim insanlarından oluşan bilim kurulu. Ama biliyoruz ki siz de Türk Tabipleri Birliği olarak, hani meslek örgütü olarak çok yaygın bir örgütlenme ağı bulunduğu için ve tabii alandan da direkt deneyimleri aktarmak istediğiniz için Sayın Bakan'la bir görüşme talep ettiniz.
Evet.
Galiba siz ve Özlem Hoca bir aşamada gittiniz, görüştünüz ama biraz daha kapsamlı, sizin en azından kovid on dokuz İzleme Kurulu'yla bir e, toplantı ya da görüşme talebiniz de var. Ona bir cevap geldi mi henüz?
Hayır, gelmedi. Biz özellikle e, Sayın Bakan'a şunu söyledik. Biz Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi, Uzmanlık Dernekleri Eşgüdüm Kurulu ve uzmanlık derneklerinin temsilcileriyle gelmek istiyoruz. Gerçekten o kadar çok sorun var ki uzmanlık derneklerinin de ayrı ayrı bunu e, Sağlık Bakanı'na açıklamak istiyorlar. Yüz yüze görüşmek istiyorlar. E, Sağlık Bakanı o günkü görüşmemizde iki üç hafta içinde buna ayarlayabileceğini söyledi. Ama maalesef üç hafta kadar geçti. Hala bir e, geri dönüşü olmadı. E, biz ısrarla ve bekliyoruz. En azından iki üç gün önce haber verirse e, bütün e, e, uzmanlık dernekleri ve U D E K'le beraber, yani eşgüdüm kuruluyla beraber bir hazırlık yapıp gitmek istiyoruz.
Peki.
Gerçekten şu anda Sağlık Bakanlığı başta T T B olmak üzere Sağlık Meslek Odaları Birlikleri, Sağlık Sendika ve Dernekleri ile birlikte Covid on dokuz İşbirliği ve Ortak Çalışma Meclisi gibi bir meclis oluşturmalı ve bir an önce
Evet hocam, bu arada siz konuşurken e, bugünkü veriler de geldi. altmış sekiz kişi hayatını kaybetmiş son yirmi dört saat içinde, toplam can kaybı da yedi bin beş yüz yetmiş dörde yükselmiş. E, son bir günde saptanan vaka sayısı bin yedi yüz kırk üç. Çok büyük bir değişim yok ama tablonun vehametinin devam ettiğini anlatıyor gibi gözüküyor. Siz ne diyorsunuz bu tabloya?
E, bu, bu veriler Mayıs ayının e, ilk yarısından verileri açıkçası. Yani e, daha sonra düşmüştü Haziran'ın ikisine kadar ama e, e, Haziran'ın ikisinden son en düşük verilere altı yüz civarında e, yeni hasta sayıları vardı. Ama sonra bu biliyorsunuz bir Haziran'daki yeni açılma ve erken yeni açılmayla beraber, yani tedbirlerin bir anda kaldırılmasıyla beraber e, tekrar yükselmeye başladı. Şu anda bu sayılar e, e, bir haftadır adeta standart bir şekilde gidiyor. Yani resmi veriler tabii bunlar, onu öyle söylemek istiyorum. Resmi veriler bunlar. E, ama bize gelen bilgiler tabii ki daha farklı. E, dolayısıyla e, salgın e, açıkçası R sıfır değeri de birin üzerinde, yani salgının e, hakikaten şeyi kırılmamış durumda. E, salgın e, zinciri kırılmamış durumda. Bu da tabii ki büyük problem yaratıyor e, salgının Türkiye'deki engellenmesiyle ilgili.
Peki. Peki Sayın Sinan Adıyaman, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Zafer Bey.
Sağ olun.